Burası onun büyüdüğü yer. Bu mülkün her köşesini biliyor. Ve saklanabileceği birkaç alan var.
İki mahkum hapishaneden kaçtı. Nasıl başardıklarına inanamayacaksınız. Şimdi yeniden parmaklıklar ardındalar. Bu suç ortaklarını FBI'yı içeren bir hikaye ve muhtemelen henüz bitmedi. Sizin için açıklıyorum. Law and Crime'a hoş geldiniz. Ben Angelet Levy. Hapishaneden kaçmak kolay olmamalı. Ancak Ohio'daki bir hapishanede iki mahkum için zor görünmemiş. Hikaye Cincinnati'nin 80 kilometre güneydoğusundaki Georgetown'da başlıyor. Burası Ohio Nehri üzerinde bulunan kırsal bir bölge olan Brown County'de yer alıyor. Bu iki adam Roy Gene Butler ve Jerry Lee Cooper oradaki Brown County hapishanesinde tutuluyordu. Ama 15 Eylül'de şerifin söylediğine göre hapishaneden bir pencereden kaçarak çıktılar. Evet, doğru duydunuz. Hapishaneden bir pencereden kaçarak çıktılar. Günümüzde bunun mümkün olabileceği bile pek mantıklı gelmiyor. Ama olan buydu. Şerife göre adamlar kaçmaya çalıştı. Butler ve Cooper bir pedal botu çaldılar. Evet, bir pedal botuyla Ohio Nehri'ni geçip Kentucky'ye gittiler ve sonra ayrıldılar. Şimdi kendi kendinize, peki bu iki kişi başta neden hapisteydi diye düşünüyor olabilirsiniz. Jerry Lee Cooper bir adamı öldürmek için komplo ve cinayete teşebbüs suçlarından hapse girdi. Savcı Cooper'a bir adamı öldürmesi için 150 dolar ödendiğini söylüyor. Kentucky'den Ohio'ya birinin arabasıyla gitti. Ödünç bir silahla adamı göğsünden vurup tekrar Kentucky'ye döndü. Neyse ki kurban hayatta. Jerry Lee Cooper bu suçlamalarla Brown County hapishanesinde yargılanmayı bekliyordu. Roy Gene Butler, uyuşturucu kaçakçılığı ve hükümlü olarak silah bulundurmaktan hapisteydi. Şimdi Kentucky'nin küçük nehir kenti Maysville'de birini öldürmeye teşebbüsle suçlanan bir adamın serbest kaldığı haberi yayıldı. Ve insanlar çok korkmuştu, kendilerini evlerine kilitliyorlardı. O bölgede birçok kişi silah taşıyordu. Bu yüzden silahlarını hep yanlarında bulunduruyorlardı. İşi daha da korkutucu yapan Jerry Lee Cooper'ın ilk kez hapisten kaçmakla suçlanmamasıydı. Hayır, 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 hayır. 2002 yılında Kentucky'deki bir hapishaneden kaçtı ve bunun için 10 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Vay canına. Yani arama bu iki kişi için başladı. Roy Gene Butler ve Jerry Lee Cooper. Ve Butler'ı bulmak uzun sürmedi. Şerife göre yardımcılar onu Cooper'la birlikte kaçtıktan sonraki sabah yakaladı. Ama bu 16 Eylül sabahıydı. Jerry Cooper için arama hala devam ediyordu ve herkes seferber olmuştu. Hatta FBI bile yardıma çağrılmıştı.
Son derece yorgunuz ama çabalarımızı tekrar durdurmayacağız.
Avlanma arazisinin 1200 dönümden fazlasını taramaya çalışıyoruz. Burası onun büyüdüğü yer, arazinin her köşesini biliyor ve saklanabileceği birkaç alan var. Orman o kadar sık ki gece bile termal görüntülemeyle oraya giremiyoruz ya da en azından bunu yapmak çok zor. Şu anda bölgede onu arayan köpeklerimiz var. Ve yine onu bulmak için elimizden geldiğince çok kaynak kullanıyoruz. Ve şu anda önceliğimiz bunu yapmak.
Bu Kentucky Mason County şerifiydi ve 20 Eylül'de insanlara güncelleme yapıyordu. O noktada Jerry Cooper yaklaşık 5 gündür firardaydı ve bu durum ofisindeki yardımcı şerifler için oldukça yorucuydu.
Topluluğumuza hizmet çağrılarına yanıt vermeye ve diğer çeşitli görevlerimizi yerine getirmeye devam ederken buradaki personelin çoğu çocuklarının, eşlerinin, ailelerinin yanında, evlerinde olamadı. Ve tekrar söylüyorum, bunun ne kadar sinir bozucu olduğunu biliyoruz ama size garanti ederim ki hala dışarıda olduğu için biz herkesten daha fazla hayal kırıklığı yaşıyoruz. Yani onu bulacağız ve bu sadece biraz zaman alabilir. Bize yiyecek, içecek ve destek sağlayan herkese teşekkür etmek istiyoruz. Birçok kişi bize bu ormanlarda dolaşabilmemiz için ekipman, arazi araçları ve malzeme getirdi. Ve bunun için gerçekten çok minnettarız. Topluluğumuzun burada arkamızda durduğunu ve görevimizde bize yardımcı olduğunu görmekten dolayı çok minnettarız.
Burada FBI devreye giriyor. Ajans 10 bin dolarlık bir ödül teklif etti ve Jerry Lee Cooper'ın birinin telefonundan kız kardeşini aradığına dair bir ihbar aldılar. Federal ajanlar arama emri aldı ve Cooper'ın kız kardeşinin aradığı kişinin Marlena Strasbaugh olduğunu öğrendi. FBI burada hiç şaka yapmıyordu. Marlena Strasbaugh'un izini sürdüler ve onun Kentucky, Louisville'de bir eve gittiğini öğrendiler. Yani FBI ve şerif yardımcıları Marlena Strasbaugh'un beyaz Cadillac Escalade'ini bulup onu durduruyorlar. Bu durdurma anının drone görüntüsü, araçtan indiğini ve mavi tişört giydiğini görebilirsiniz. Bir FBI ajanı Marlena'nın Jerry Lee Cooper'ın evi yakınındaki ormandan çıktığını ve onu eski bir tanıdık olarak belirttiğini söylüyor. Onu tanıdı ve Jerry Lee Cooper'ın onu bir kadının evine Louisville'ye götürmesi için para teklif ettiğini söyledi. Marlena'nın eşi William Strasbaugh da Süvi'deydi. Marlena Strasbaugh ve William Strasbaugh şu anda kovuşturmayı veya yakalamayı engelleme suçlamasıyla hapisteler.
FBI, Marlena'nın onlara Cooper'ın kız kardeşinin aslında ona kardeşini bu kadının Louisville'deki evine götürmesi için 25 dolar gönderdiğini söylediğini belirtiyor. Bu yüzden FBI pazartesi gecesi o kadının evine gitti ve Jerry Lee Cooper dışarı çıktığında onu gözaltına aldı. Ayrıca görünüşünü büyük ölçüde değiştirdiğini görebilirsiniz. Şimdi Colin Schmidt'i yayına almak istiyorum. Kendisi emekli bir FBI ajanı ve aynı zamanda Kronos dava uzmanlarında uzman tanık. Colin, katıldığın için çok teşekkür ederim. Zamanını ayırdığın için gerçekten minnettarım. Öncelikle bu davayla ilgili okumaya başladığımda beni ilk etkileyen şey buydu. Bu yüzden öncelikle senin tepkinin ne olduğunu öğrenmek istiyorum. 2025 yılında bir ilçe hapishanesinde iki mahkumun bir pencereden kaçabilmesine gerçekten şok oldum.
Açıkçası bu durum giderek kötüleşiyor gibi görünüyor. Bu tamamen bir rehavet meselesi. Hapishane personeli açıkçası işlerini yapmıyorlar çünkü bu sanırım üçüncü ya da dördüncü kez oluyor. Sanırım New Orleans'ta ve birkaç yerde benzer olaylar yaşandı. Yani bu gerçekten o bölgenin şerifinin bu hapishanelerdeki saçmalıklara karşı sert önlemler almasına ve insanları sorumlu tutmasına bağlı. Çünkü onların tek bir işi var, o da insanları içeride tutmak.
Onları içeride tutmak. Ve onlar içerideyken onları güvende tutmak ve tabii ki böyle kolayca kaçmalarını engellemek. Bence bu 1982'de The Dukes of Hazzard dizisi ende olabilecek bir şey gibi. Bu davayla ilgili okumaya başlayınca aklıma tam olarak bu geldi. Sonra bu iki adam, Butler ve Cooper, hapishanenin penceresinden dışarı sürünerek çıkıyorlar ki, bu hala aklım almıyor, 2025 yılında böyle bir şeyin olabileceğine inanamıyorum. Ve sonra polis Ohio Nehri'ne koştuklarını, bir kürekli tekne çalıp nehrin karşısına kürek çekerek geçtiklerini söylüyor. Şimdi sanki 1800'lere geri dönmüş gibiyiz. Kendimi sanki Huck Finn'in bir bölümündeymişiz gibi hissediyorum. Hani şu Huckleberry Finn. Bunu yapıyorlar, Ohio Nehri'ni geçiyorlar ve sonra bu iki adam ayrılıyor. Yani bu konudaki düşünceleri nedir?
Hiçbir planlama yoktu. Bence onlar güvensiz bir pencereyle karşılaştılar. Dışarı çıktılar ve sonra birdenbire ah şimdi ne yapacağız diye düşündüler. Yani sadece duruma tepki verdiler ve sonra nehrin karşısına geçmenin tek yolu bu deyip onu çaldılar. Ve bu bir dizi senaryosu olsaydı kulağa oldukça saçma gelirdi ama aslında işin özü bu. Sonra ayrıldılar ve görünüşe göre nereye gittikleri konusunda onları bulmak çok da zor olmamış gibi görünüyor.
Evet, yani yaptılar.
Bir adam bulmak zordu ama bir uşak ertesi gün ormanda bulmuş. Yani pek zor olmamış. Ama diğer adam bu Cooper, biliyorsun, onu ormanda arıyorlar. Orada yoğun çalılıklar falan olduğundan bahsediyorlar. Kırsal şerif ofisleri var. Bunu yapamayacaklarından ya da onu bulamayacaklarından değil ama belki de FBI gibi birilerinin sahip olduğu kaynaklara sahip değiller. Ve bu Cooper, Jerry Lee Cooper, birini öldürmekle ya da öldürmeye teşebbüs etmekle suçlanıyor. Bu bir cinayete teşebbüs davası. 150 dolara birine suikast girişimi ve göğsünden vurmak bana inanılmaz geliyor. Sence bu yüzden mi FBI'yi olaya dahil ettiler? Çünkü FBI'nin bu adamı yakalamaya çalışırken olaya dahil edebileceği daha fazla kaynağı olduğu açıkça ortada.
Kesinlikle. Yani eğer öyleyse FBI'deyken ve özel silahlar ve taktikler ekibindeyken buna benzer bir davam olmuştu. Kaçan bir mahkum vardı ve kırsal Wisconsin'deki yerel ilçe bizi birkaç farklı sebepten dolayı olaya dahil etmişti. Birincisi, silahlı bir şahısla başa çıkabilecek donanıma sahip bir özel silahlar ve taktikler ekibimiz vardı. Daha da önemlisi, havaya forward-looking infrared kaldırabildik. Bu, uçak veya helikopterin çalılıklar altında birini tespit edebilen kızılötesi teknolojiye sahip olması demekti. Özetle FBI'ın devreye alınmasının nedeni insan kaynağıydı ama esas olarak davalara kattığı teknolojiydi.
Ve bu beyanatta FBI'ın masaya getirdiği teknoloji hakkında çok şey öğrendik. Ve bunların çoğu cep telefonu teknolojisiyle ilgiliydi. Ve böylece biliyorsun bu acil durum emrini ya da her neyse onu almayı başardılar. Ve bazı cep telefonu kayıtlarını almayı başardılar ve biliyorsun Cooper'ın biriyle konuştuğunu ve kız kardeşinin de Marlena Staubach adındaki bu kadınla konuşup ona Cash App üzerinden para gönderdiğini belirlediler. Ve aslında bu şekilde bu adamı bulup olayı çözebildiler.
Evet, yaptıkları şey kovuşturmadan kaçmak için izinsiz kaçış anlamına gelen UFAP emri çıkarmak oldu. Bunun amacı ise FBI için federal yetki alanı oluşturmak. Çünkü FBI'nin kendi başına kaçan yerel suçluları takip etme yetkisi yok. Şimdi bunu federal suçlular ya da mahkumlar hapisten kaçarsa yapabiliyor. Ve ikinci olarak FBI muhtemelen dünyada cep telefonu adli bilişiminde, özellikle de telefonları takip etmede en iyisidir. CIS ekibi diye bir şeyleri var. Bu da aslında ajanlardan oluşuyor. Telefonlardan ve baz istasyonlarından bilgi elde etme konusunda eğitimli ajanlardır. Ve bu devirde birinin telefonu varsa FBI onu bulacaktır. Sonuç bu.
Ve bunu gördük. Chase teknolojisini ve o ekibi hepimiz duyduk. Kohberger davasında da bunu duyduk. Çünkü o davada gerçekten çok fazla kullanıldı ve dava hiç mahkemeye gitmedi. Nick Balance'ın o konular ve sinyaller hakkında ifade verecek olan kişinin ifadesini hiç duymadık. Ama biliyorsun bu konuda çok fazla tartışma var. Yani gerçekten o kadar doğru mu bütün bu şeyler hakkında? Ama sen emekli bir FBI ajanı olarak bunun oldukça doğru olduğuna inanıyorsun. Ve benim anladığım kadarıyla eğer tüm verilere sahip değilseniz veri toplamak için sürüş testi gibi şeyler de yapıyorlar. Bu şekilde veri topluyorlar.
Aa, evet, ben GAS ekibinde değildim. O yüzden çok detay veremem. Temelde bu tamamen fizik meselesi. Biliyorsun, sinyali baz istasyonlarıyla üçgenleme yaparak belirliyorlar ve sinyalin gücü sayesinde işte bu şekilde onu tam olarak tespit edebiliyorlar. Ayrıca tüm telefonlarda küresel konumlandırma sistemi var. Bu da tespit edilmelerini sağlar. Ve üçüncü yol da eğer Google'a ya da bazı sunuculara veya tarayıcılara erişiyorlarsa Google oraya girdiğinizde küresel konumlandırma sistemi inizi kaydediyor. Ve eğer belirli tarayıcıları kullanıyorlarsa, Bing veya diğerlerini kullanıyorlarsa küresel konumlandırma sistemi iniz yine kaydediliyor. Yani FBI'nin bir telefonun yerini tespit edebileceği 4 ya da 5 farklı yol var.
İlginç. Jerry Lee Cooper'a dönersek işe yaradı ve bunu başardılar. Yapabildiler biliyorsun, bu etkili bir teknolojiydi ve doğru olduğunu gösterdi. Böyle birinin köşeye sıkıştığında ne kadar tehlikeli olabileceğinden bahsetmek istiyorum biliyorsun. Bu hapishaneden kaçmaya istekli bir adam. Savcılara göre tanımadığı birinin evine gidip sadece 150 dolar için onu göğsünden vuracak kadar istekli biri. Yani böyle birini köşeye sıkıştırır veya kaçak birine rastlarsanız ne yapabileceklerini kestirmek mümkün değil.
Bu yüzden eminim onlar da özel silahlar ve taktikler ekiplerini ezici güçle kullanıyor. Onu bulur veya köşeye sıkıştırırlarsa başka seçeneği kalmaz. Eğer gerçekten polis tarafından öldürülmek istiyorsa kolluk kuvvetleri kendi güvenliklerinden emin olur. Yani böyle biri aslında biliyorsun asosyal bir insan. Muhtemelen hayatının geri kalanını yaşayacağı tek yer bir hapishane hücresi olacak. Çünkü her ne sebepten olursa olsun kendini tutamıyor ve sosyal bir ortamda entegre olamıyor ya da işleyemiyor.
Adamı Louisville, Kentucky'ye kadar takip ediyorlar. Yani kaçtığı yerden buraya arabayla muhtemelen 1,5-2 saat, belki biraz daha uzun süren bir mesafe var. Ve o zamana kadar görünüşünü değiştirmiş, tamamen saçını kazıtmış. Ona yardım etmekle suçlanan suç ortakları görünüşe göre onu evlerine almışlar.
Başını orada kazıttı, kendini temizledi, yeni kıyafetler aldı ve sonra onu Louisville'de bir kadının evine götürdüler. Ve işte orada onu izleyebiliyorlar ve bu kadınla birlikte buluyorlar. Kadına bu noktada herhangi bir suçlama yöneltilmiyor. Onu köşeye sıkıştırıyorlar biliyorsunuz. Bu bir FBI özel silahlar ve taktikler ekibi ve elimizde bunun fotoğrafı var. O çift, William ve Marlena suçlanıyor çünkü onu onlar sürdü. Ona yardım etmekle suçlanıyorlar. Peki kız kardeşi ve diğer kadın neden belki de suçlanmıyorlar?
Onların işbirliği yapıp muhtemelen kolluk kuvvetlerine onu tanımlamada ve bulmada yardımcı oldukları düşünülüyor. Bu yüzden onlara suçlama yöneltilmezdi. Bu gelecekte suçlanmayacağı anlamına gelmez. Çünkü davada soruşturma sürecek. Açıkçası ne olduğunu öğrenmek için ilçe hapishanesinden başlayacaksınız. Orada ona birinin yardım edip etmediğini görmek için, çünkü hapishane personelinin mahkumların kaçmasına yardım ettiği durumları da görüyoruz. Ve sonra bir zaman çizelgesi oluşturup tüm soruşturmayı yapacaklar ona yardım eden başka biri olup olmadığını görmek için. Çünkü hepsini adalete teslim edecekler. Çünkü bir ilçe hapishanesinden kaçmak gerçekten kabul edilemez bir şey. Bunun bile olabilmesi gerçekten saçma. Ve eminim ki o ilçenin şerifi bu olay kendi döneminde olduğu için şu anda ne kadar sinirli olduğunu tarif bile edemezsin.
Sanırım öyledir. Onunla röportaj yapmaya çalıştık ama gerçekten ortaya çıkıp bunu yapmıyor. Evet, bu aslında buradaki en büyük başarısızlık. İki adamın gece 10.30 ile 11.30 arasında ne zaman olduğunu biliyorlar. Yani gece 10.30 ile 11.30 arasında bir ilçe hapishanesinde bir pencereden kaçabilmiş olmaları. Ve bu bana göre bunun en saçma kısmı çünkü hapishaneniz daha güvenli olmamalı mı? Ve eğer kaçmayı başardılarsa birisi bunun olmasını engelleyecek kadar dikkatli izlemiyordu demektir.
Bu da beni onlara yardım eden birinin içeriden biri olduğuna dair bir tahminde bulunmaya itiyor. Birisi onlara nereye gideceklerini, ne yapacaklarını söyledi ya da her ne sebeple olursa olsun davranışlarına göz yumdu. Yani sadece ilçe dedektifleri değil, muhtemelen eyalet ve FBI da soruşturma yürütecek. Suç ortakları olup olmadığını bulmaları ve sorumluları ortaya çıkarmaları şart. Yoksa o hapishanede daha fazla mahkum kaçmaya devam edecek.
Evet, yozlaşmış infaz memurlarınız olamaz. Çünkü öyle olurlarsa yozlaşmış olurlar. Eğer insanlar pencerelerden kaçıp hapishaneden firar edebiliyorsa görevliler işlerini yapmıyor demektir.
Kesinlikle. Yani yolsuzluk herhangi bir kolluk kuvveti yöneticisinin bir numaralı endişesidir biliyorsun. Çünkü onun sahip olmasını sağlamak gerekir.
Dürüst ve görevini düzgün yapan bir iş gücüne sahip olmak gerekir. Çünkü derler ya, bir çürük elma tüm fıçıyı bozar. Yani oraya agresif bir şekilde gitmeli. İster erkek ister kadın olsun, şerif kimse ne olduğunu bulmalı. Yardım eden varsa kim olursa olsun hemen adalete teslim edilmeli.
Yani şu anda bir iç soruşturma yürütülüyor olmalı ve eğer yoksa da başlatılmalı diye düşünüyorsunuz.
Ben dışarıdan bir soruşturma yapılmasını öneririm. Dışarıdan bir ceza soruşturmasıyla herkesin sorgulanmasını sağlamak gerekir. Çünkü bu küçük departmanlarda genellikle nesiller boyu çalışanlar olur ve birbirlerini onlarca yıldır tanırlar. Bu yüzden tamamen bağımsız birinin gelip herkesi sorgulaması gerekir ki soruşturmanın bütünlüğü tam olarak sağlansın.
Evet, hiç şüphe yok. Bence bu dava gerçekten çılgınca. Birinin bir hapishanede pencereden kaçabilmesi bana çok saçma geliyor. Yani eğer yeterince sağlam değilse orada ciddi güvenlik sorunlarınız var demektir. 2025'te biri pencereden kaçabiliyorsa hapishaneniz güvenli sayılmaz. Benim sadece fikrim, Colin, uzman sensin. Bu konuları bir süredir takip ediyorum ve ilçe hapishanelerinden geçtim. Pencerelerini gördüm. Bazen içlerinden sürünerek geçebileceğin kadar bile büyük olmuyorlar. Ama bu konudaki düşüncelerin nedir?
Aslında FBI'dayken bir davam vardı. Bir muhbirim bana olası bir mahkum kaçışı hakkında bilgi veriyordu. Ve bunu Milwaukee'deki cezaevi yetkililerinin dikkatine sunduğumda hemen önlem aldılar ve işi hallettiler tabiri caizse. Ve bu çarşafları birbirine bağlayıp pencereden sarkarak kaçacakları bir olaydı. Yani bu da başka bir şey. Yani ilçe hapishaneleri muhbir kaynıyor. Bu da soruşturmacıların muhbirlerle konuşup ne olduğunu öğrenmesi için başka bir yol olurdu. Bu neden oldu? Sokakta neler konuşuluyor?
Evet, kesinlikle. Eminim orada bir dava karşılığında konuşmaya ve bilgi vermeye istekli birileri vardır. Colin Schmidt, zamanınızı ayırdığınız için teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Yani Jerry Lee Cooper ve Roy Gene Butler Ohio'da firar suçuyla yargılanıyorlar ve ikisi de Kentucky'de hapisteler. Suçlamalarla yüzleşmek için Ohio'ya iade edilmeleri gerekecek. Law and Crime'ın bu bölümünün sonuna geldik. Ben Angelet Levy, katıldığınız için teşekkürler. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.